Şimdi Zajc dönüyor. Opsiyonu kullanmayacak Toulouse. Fayet dönüyor. Fayet ciddi bir sakatlık geçirdi. Yoksa Feyenoord veya Anderlecht altı milyon euro civarına oyuncunun transferini bitiriyorlardı. Kesin bilgi bu. Ama sakatlanınca sıkıntıya girdi. Al Ahli de teklif yaptı. Oyuncu da Al Ahli'ye dönmek istemediğini söyledi ama ilerleyen dönemde değişirse bilmiyorum. Çünkü sakatlıktan sebep ciddi bir problem yaşadı Zübeyde. Ama bence Fayet de olmayacak gelecek sezon. Lincoln olmayacak. Cengiz de gelecek sezon Fenerbahçe'de. Ben devam etmesini beklemiyorum. Yusuf En-Nesyri keza Fenerbahçe'nin satmak istediği oyunculardan biri. yirmi beş otuz milyon euroluk da bir market bedeli hayal ediyor Fenerbahçe yönetimi satışında. Maximin de gitti zaten, sık sık anlattığımız isimlerden. O sayıyı detaylı anlattım. Skriniar için Fenerbahçe on iki milyon euroluk bir maaş ödemeyecek ona. Bunu net olarak söyleyeyim. Eğer on iki milyon euro da diretirse Skriniar da gidecek. Ve Fenerbahçe bir tane stoperle ilgileniyor zaten şu anda. Skriniar seviyesinde kallavi bir stoper. Becao bence ayrılacak isimlerden biri. Diego Carlos için Fenerbahçe bir takım girişimlerde bulundu. Oyuncuyu teklif gelirse satmayı düşünüyor. Szymański yine aynı şekilde satmayı düşündüğü oyunculardan biri. on on iki milyon euro gelir bekleniyor. Amrabat artık Fenerbahçe'nin oyuncusu, kiralıktı. Artık o iş bitti. Fenerbahçe'nin sözleşmeli oyuncusu oldu. Zaten zorunlu satın almayla gelmişti. Amrabat'a da bir teklif gelirse Fenerbahçe hayır diyeceğini hiç zannetmiyorum. Kostic zaten ayrıldı. Tadic ve Dzeko da gitti. Başka var mı diye şöyle bir düşünüyorum. Serdar Aziz var uzun süredir kadroda. O da ayrılacak zaten. Hani başka söylenebilecek bir şey var mı? Bence Ertuğrul Çetin yine kalede. Fenerbahçe'nin ayrılmayı planladığı isimlerden biri. Emre Mor keza geri dönecek. Emre Mor da Fenerbahçe kadroda düşünmüyor.